Merhaba değerli Yenigün izleyenleri. Bugün on sekiz Ağustos Cuma. İzmir'de öne çıkan olayları sizler için derledik. İzmir'in önemli ulaşım projelerine hazine onayı geldi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Narlıdere Metrosu Konak Tramvay Hattı için araç alımı, Çiğli Tramvayı ve Buca Metrosu'nun yurt dışı finansman imkanlarına kavuşturulmasıyla ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan beklenen onayın geldiğini duyurdu. Soyer, bu dört talepte onaylandı ve başkanlığımıza ulaştı. Her biri için teşekkür ediyorum dedi. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İlçe Başkanı Şenol Aslanoğlu, yerel seçimler öncesi AK Parti yönetimine sert çıktı. Aslanoğlu, AK Partililerin yalan ve çarpıtmaya, İzmirlileri kandırma girişimlerinin artarak süreceği bir ortama giriyoruz dedi. AK Partili Mahmut Atilla Kaya'dan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'e altyapı eleştirisi geldi. Kaya, evet siz de kabul ediyorsunuz ki İzmir'in altyapısı yok. Altyapısı olmayan bir şehirde yaşıyoruz. Sürekli kirletilmeye devam edilen bir körfezin temizlenmesi mümkün müdür ifadelerini kullandı. Akaryakıt istasyonunda çalışan bir kadına otomobil çarptı, kadın metrelerce sürüklendi. İzmir'in Bayraklı ilçesinde bir kişinin yıkamak için emaneten aldığı otomobille akaryakıt istasyonundaki kadın çalışana çarptığı anlar an be an güvenlik kamerasına yansırken metrelerce sürüklenen talihsiz kadının başına yedi dikiş atıldığı öğrenildi. Otomobil sürücüsü gözaltına alındı. Trendyol birinci Lig'in ikinci haftasında Göztepe yarın Ümraniyespor'la deplasmanda karşı karşıya gelecek. Zorlu müsabaka saat on dokuz on beşte Ümraniye Belediyesi Şehir Stadyumunda oynanacak. Karşılaşmayı Ankara bölgesinden Burak Olcar yönetecek. Yeni sezonun başlamasıyla kadrosunu güçlendirmeye devam eden Göztepe'de son olarak kadroya katılan Bilal Mesudi, Ahmet Ildız ve Fıratcan Üzüm'ün Ümraniyespor maçının kadrosunda olması bekleniyor. on sekiz Ağustos iki bin yirmi üç Cuma günü altın fiyatları. Gram altın bin altı yüz elli liradan, çeyrek altın iki bin yedi yüz doksan altı liradan, Cumhuriyet altını on bir bin yüz yirmi dokuz liradan işlem gördü. Piyasalarda ise son durum şu şekilde: BIST yüzde bir nokta yirmi altı azalarak yedi bin altı yüz altmış altıdan, dolar yüzde sıfır nokta sıfır sekiz artarak yirmi yedi sıfır dokuzdan, euro yüzde sıfır nokta sıfır dokuz azalarak yirmi dokuz kırk altıdan, petrol yüzde sıfır nokta yetmiş azalarak seksen üç nokta elli üçten, bono yüzde bir nokta sıfır altı artarak on sekiz nokta on birden işlem gördü.
on dokuz Ağustos Cumartesi günü İzmir ve ilçelerinde hava durumu şu şekilde olacak. İzmir az bulutlu otuz üç derece, Bornova güneşli otuz beş derece, Karabağlar az bulutlu otuz üç derece, Karşıyaka otuz beş derece, Buca otuz dört derece, Çeşme otuz bir derece, Urla otuz üç derece, Foça otuz bir derece, Dikili otuz dört derece, Selçuk otuz üç derece, Çiğli ve Ali Ağa otuz dört derece, Ödemiş otuz beş derece, Menemen otuz altı derece ve Torbalı otuz sekiz derece olacak. Haber bültenimizin sonuna geldik. Pazartesi günü tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.